Her zaman arkadaşlar bize Paper Face oynayacağım. Söz vermiştim hatırlıyorsunuz ki. Şimdi kardeşimle beraber arkadaşlar orada şimdi oynayacağız. Gel o zaman başlayalım. Şu trene gel. Oyun başlıyor çünkü.
Tren nerede ki?
Ben zıplıyorum.
Dakika bir yerlere girdim.
Otu takip et. Ot var ya.
Ama ben şu anda bir yere girdim, çıkamıyorum he.
Gel canım, beni takip et. Gir bu tırın içine.
Bunun içine mi kaldım?
Evet, çünkü oyun başlayacak. Bak şimdi kişiler geliyor. Şimdi oyun başlayacak.
Ben neden buraya oturamıyorum ya?
Oturabilirsin. Sen hayır, orada kalma. Belki şey olmaz. Gidemezsin falan, şey olur.
Adam nasıl oturuyor? Ya da oturdum mu?
Oturdun. Sen oturdun oğlum. Arkadaşlar biz sözümüzde dururuz.
Bence biz sözümüzde duran insanlarız.
Bu arada arkadaşlar kardeşim bu oyunun ne olduğunu bilmiyor. Daha seçilmedi, seçilecek.
Ben bir kere oynamıştım ya. Hatta katil seçmiştim, hatırlıyor musun?
O zaman biliyorsundur. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Tamam, o zaman biliyorsundur.
Sadece bir kere girdim oğlum. Bir kere oynayıp nasıl yapacağım? Bak.
Ama anlamışsındır oyunun amacını.
Ama altta bende
Ne?
bir şey var, katil miyim diye göremiyorum.
Çünkü daha seçilmedi. Bekle 9-8 saniye sonra şeyi seçecek.
He.
Katil mi olacaksın, dedektif mi olacaksın?
He, ben onu görmemişim.
Altta eğer bir çap varsa katil misindir demek ama yoksa şey.
Biliyorum ya.
<laughs>
<laughs> İlk defa bunu oynayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Yiğit sakın ananız. Hayır.
Bir şey diyeceğim. Diyelim ben katil oldum. Benim... Ah!
Yiğitcan.
Hayır hayır gelme. Lan katil. O sen misin?
Aha. Bu arada bak bir masa var, sen eğer o masaya basarsan, Yiğit.
Bu arada ben dedektifim. Bak.
Bak bu masaya basarsan Yiğit.
He?
Bu masaya basarsan oyun başlıyor. Yani birisinden şüphelenirsin. Ah, ah! Görmedin mi? Gözümüzün önünde katildi.
Kim?
Adam görmedin mi?
Görmedim. Yemin ederim.
Şuna ver, oy ver şuna.
Aa, ona mı vereyim?
Evet. Herkes ona verdi. Kör müsün? Oğlum gözümün önünde bak. Önünde.
Herkes ona verdi. Bir kişi bile altı atmadı diyecekken bir şeştira verdi.
No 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 no. Bu arada yanlış şey yaparsak gerçekten gittik yani. Bakalım.
Gördük ya.
Ya hayır.
Hayır ya.
Oğlum bak kesin şu Z, K bir şey falan var ya.
Hızlı koşma varmış lan oyunda.
Bilmiyor muydun? Basılı tutman lazım ama.
Karşı. He, biliyorum biliyorum ya.
Aha burada bir bulmaca var.
Aa, burada dedektif aynası var.
Neyi var? Bir ipucu buldun 7.
Dedektif. Bir ipucu buldum diyor bana.
Sende de 7 var.
Bende de 7 yazıyor lan.
Evet.
T var bir de 7 var. Lan benden niye?
Evet. Bence sensin. Sen de...
Aa, herkes sana verdi. Benden verdi.
Nasıl? Ama ben hayır. Sende hem T var hem de sende 3 tane 7 var. Bende bir tane 7 var. Ferit tabii ki de.
Adam bana Ferit diyor.
E kardeşim Ferit ismi.
Hayır ben değilim. Ferit değil. Burada.
Oğlum Ferit ben değilim.
Ferit benim oğlum.
Ben değilim. Tamam kimse. Ya oğlum bak kesin sensin bu arada.
Bak yemin ederim gel benim yanıma dedektifliğimi göstereyim. Hepsini gördüm gel.
Oğlum dursana. Aa, bulmaca var. Ben alacağım ilk önce. Öldün mü?
Hayır.
Aa! Aa, yiyeceğim, yiyeceğim. Adam gözümün önünde beni öldürdü. Sen... <laughs>
<laughs> Kaç, kaç, kaç. Ben nerede rapor edeceğim? Nerede rapor edeceğim?
Bir tane masa var kocaman.
Kim? Kim?
Bir tane masa var kocaman.
Kim?
<laughs> Hatırlıp görmedim ki. Bir tane masa var kocaman, tamam mı? O masaya basıyorsun. Ondan sonra şey gidiyorsun. <laughs>
Kesin budur ha. Allah.
Bilmem. Ben görmedim arkadaşlar. Sadece onun şey olduğunu gördüm. Ama ben zaten
Lan neden bana veriyorsunuz? Bana ver, ver, ver.
baba orada şey de olabilir diyecektim. Bu arada ipucuların bazıları yalan da olabiliyor. Şimdi ben söyleyeyim yani. Hepsine inanma.
Kesin. Bak. Dememiş miydim?
Dememişti. <laughs> Lobiye döne basma, tamam mı?
Ne?
Lobiye döne basma sakın. Başka bir şeye basıyorsun çünkü oyuna gidiyorsun. Ya abi ben bilmiyordum. Ben erkeğin şeyi, erkek var ya, onun olduğunu düşünmüştüm. Çünkü hep yanında falan oluyordu yani. Bilmem onun olduğunu düşünmüştüm ama değilmiş arkadaşlar. Kaç bu arada. Evet bak şu masa var ya.
Ha.
Bu masa var ya, bu masaya basıyorsun.
Evet tamam. Ama olmadı.
O masa değil. O masanın aynısı. Ama onun da bir süresi var.
Başlamayacağım.
Adam onda gözüküyor. Oo!
Abla benim ölüşü görüyor musun sen?
<laughs> Nerede?
Bak. Şöyle ölmüşüm.
Neyse tamam.
Sandalyeye yaslamışım. Al oğlum şeyini alsın kalem.
Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum.
Helal lan.
Evet arkadaşlar şimdi ben videoyu durdururum. Çok uzun olması, şey olması, sıkılmayın diye. Şimdi başlıyoruz. Çok heyecanlı. Bir şey katılırım orada.
İnşallah ben katilim.
Bunda ses falan çıkmıyor. Orada tabletin ters tutuyorsun.
Ay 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 ay.
Oğlum tam da yanıma doğdun, çık ya.
Ben.
Evet.
Dur ben de daha yüklenmedi.
Bak tam da yanıma durdun. Aa ipucu.
Hadi bakalım. Ah be, dedektif çıktım.
Yani direkt ipucu buldum orada. Direkt yanına ipucu vardı. Neden açmadın? Ya paraymış arkadaşlar. Bir dakika. Neden bu dedektif şeyini kullanmıyorsun Yiğitcan?
Kullanayım.
Yiğitcan? Bir dakika.
Heh, bak.
Aa, Yiğitcan.
Bak bak kullanayım. Bak. Ben niye oraya gelemiyorum?
Kullan.
Kullandım ya.
Yiğitcan. Yiğitcan. Katilsin.
Bak vallahi bak kullanıyorum ya.
Katil.
Lan yemin ederim kullandım. Niye raporladın? Ha, bir şeyler diyor.
Ferited. Ferited.
Lan Feride de vermeyi. Hayır.
Yazabiliyorsun ki alttan. Sohbet etmek için şey yazıyor ya, oradan yazabiliyorsun.
No yazdım.
Ferited.
Feride
Yes.
ve makine
Nasıl?
Bak.
Sen dedektif misin? Ya ama çok şey gibi gözü. Neden şeyini çıkardın ama Yiğit ya.
Neymiş kardeş?
Dedektif senin neden şeyini çıkardın? Ben seni katil sandım.
Çıkartabiliyoruz ki.
Biliyorum da çıkarma yani.
Ben çıkarıyorum bana ne?
Şey sandım ben seni.
Aa!
Kim öldü? Kim katil?
Bu adam bilmiyorum. İsmi gözükmüyor.
Göster göster.
Heya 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 heya.
Heya heya.
Adı Heya. Raporla hemen Heya ya. Heya heya. Yemin ederim bak Heya. Heya diye biri var ya. İşte o katil. Var ya Heya. Bak.
Heya heya. Verdim. Heya.
Eminim ya. Bak. Hayır ona vermeyin. Sugul Guy 95 914'e vermeyin ne olur. Heya katil. Hayır Heya'ya ver.
Tam neyse bir kişi zaten heya'ya veriyor. Ya hayır! Ya!
Ama kaçsaydın ki.
Ama koşu şeyini açtım ama biliyordum ya. Burada videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Kaç tur oynuyoruz biz de bilmiyoruz. Son tur diyecektim ama son tur olmasın arkadaşlar. Evet şimdi ben hemencik kaçıyorum arkadaşlar.
Bana bence short olabilir çünkü benim şarjım yok.
Çünkü
Neredeyse 4 çünkü.
evet bu da son tur olacak ama bunun part 2'sini istiyorsanız yazın.
Siz niye göre hareket ederseniz biz öyle çekmeye çalışıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ne ister?
Aslında daha da fazla yapardık.
Oyun öneriniz varsa bu arada söyleyebilirsiniz yani.
Evet daha da fazla yapardık. Bu arada Roblox'tan başları olabilir bu arada, şimdiden söyleyeyim. PUBG olur, Brawl Stars olur. Zaten Brawl Stars videosu yayınladık. Brawl Stars olur, PUBG olur.
Abi.
Yani istediğiniz videoyu yazabilirsiniz. Roblox'tan da bir sürü oyun olduğu için oradan da yazabilirsiniz. Biz şu an Paper Face oynuyoruz.
Abi.
Ah be.
Gelme. Peşimden gelme.
<laughs> Şaka şaka. Vallahi şaka yaptım.
Göster. Ekran göster.
Ekranımı göstereyim.
Öyle bir yere saklandım ki beni bulamayacaksın. İşte ya ben biraz burada keyif dediğim böyle olur oğlum.
Aa, sesler. Sesler.
<laughs>
O sesler neydi kanka?
Bilmiyorum. <laughs> Galiba birisi öldü. Ama yandan da ses gelebilir.
Ha, evet doğru işte.
O zaman sen de katilsin. Senin de abinin yanından bir ses geldi.
Yok oğlum, o senden gel. Benim sesim küçük, şimdi açtım. Evet arkadaşlar, bugün video izliyoruz part 15.
Oldu. Ne diyorsun oğlum?
Hadi çıkıyorsa benim bu. Bak ben dedektifim.
Hayır! Hayır kaçıyor! Hayır!
Hayır. Beyler bak buna ver. Yes
Üç kişi ne ara var amın?
Hepsini öldürmüşsün. Ne diyorsun sen?
No! Bir sürü no yazdım. TZ T7. Sende 7 var. Sende T de var. Sende E de var.
Ya sen nereden biliyorsun?
İsmin orada gözüküyor.
Yeah. Nerede?
Ya. <laughs>
Aldı adamı.
Seni öldüreceğim.
Bir tur daha gireriz ama. Peki.
Tamam gireriz. Hayır bence bir tur daha girmeyelim.
Neden?
Ya da girelim tamam. Öldün sen. Arkadaşlar şu an
Ama ben daha yeni gelmiştim. Evet.
katili gördük.
Neyse ben gidiyorum, benim şarjım.
Ya öldüm. Neyse arkadaşlar o zaman öldü. Tam da öldü. O zaman hemen şöyle şey yapalım.
Benim de gidiyor yoksa şarjım da yetecek yani.
Arkadaşlar.
Şarjım bir.
Evet.
%1.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Evet arkadaş.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bye.